Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox bir şeyler yapıyoruz işte. Sesim biraz kötü geliyorsa özür dilerim. Öyle işte. Zarlar mı gitti? Zarlar gittiyse istifa ederim ha. Zarlar gitmiş. Ben para nasıl kazanacağım o zaman? Ben para kazanam. Kanka 146 TL'yi bana kim verdi? Heh, biri söyleyebilir mi? Ben bu 146 TL'yi alıp ne yapayım? Nereye koyayım? Hı? Ne yapayım ben bu 146 TL'yi? Bir 146 TL güzel bir şey de kalmadı. Yüzden zar biriktirecektim ya. Her şey pahalı. Deer mi alsam? Yok ya, gerek yok. Kötü biraz çünkü. Valla Player 230'u 230 TL'ye satmak çok iyi bir düşünce. İnsan 100 TL acıyor mu? Para ben biriktiremiyorum ki yani. Şöyle bir şey yok ki, 200'lük var hep. En az 200 kanka. Bu ne? Çok kötü.
Ne alaka? Şu kıyafeti ver, ben yaparım he. Bir kıyafet eksik diye o kadar para verdim. Hiç vermez ha. Arka tarafta çekici. Madem çok istiyorsun. Ben vermeyeceğim. Şükür be. Bakalım ne diyeceğim. Katana almak istiyorum ya. Cool. Bir dakika. Cool Blade. Cool katana bir de. Cool. Joel. Cool katana iyi de. Pahalı o. 200 lira. E ben ne yapayım ki yani? Benim başka para kazanma yolum yok. Farkında mısın? Hello Sandbox. Ben para kazanamam ki. Çok zor. Hadi yüklesene. Bunda ne güzel var. Güzel bir şey şimdi. Kaliteli güzel. Ne var ki yani?
Var Melon Gojo. Ne yapayım ben Melon. Bu videoyu Melon Gojo yani şey izlemesin özellikle. İzleme. İzleme Melon Sandbox. İzleme. İzleme, tamam mı? Siz de yoruma hashtag şey falan yazmayın. Yok ya, gelmesin gelmesin. İstemiyorum. Şu Dragon Cruiser'ı satabiliyor muyuz? Vallahi bana 600 lira, 5-600 lira mı oluyor? Satmak istiyorum. Çok kötü bir şey. Gerçekten saçmalık yapıyorum. Hayır, oyunu sıfırlayamıyorum ya. Demon Slayer almak istiyorum. Evet, hayır. Ha da Tanjiro orada. Orada Tanjiro. Bir tane modum var. Almıyorum ya. Zaten param kalmayacak mı sanki benim? Bir dakika, önce bir şey denemek istiyorum. Buradan Melon Gojo bug'ı. Kanka çok iyi ya bu. Çok iyi. Çok iyi ya. Bu buna bin basmaz kesinlikle. Geber lan. Kötü. Güzel, daha iyi şeyler alabilirdim onunla. Ama kendim ben feda ettim. Ben. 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 Bu iyiymiş ha. Melon Pop. İyi değil ya. Zaten çıkıyor ki. Bedavaya var. Melon oyuncu. Pumpkin oyuncu ama. O yok. Pumpkin oyuncu. Şu orange katana çok güzel ama 300 lira.
Kendi şeyimi yapsam var ya, bir pahalı yaparım. Bir pahalı yaparım var ya. İlk ucuz yaparım, kendim alırım. Ondan sonra böyle bir pahalı yaparım. 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, falan yaparım. Hiç kimse alamasın diye de verilmez. Hiç verilmez. Bak şu güzelmiş. Ben bunu alırım kanki. Güzel, bunu aldık da bir saat bu yüklenecek mi mesela yani? 20, 24, tam 20 oldu. Ben biraz fazla mı abarttım? Biraz ama biraz fazla abarttım. Ne adamı yapacağız? Ya ne 5 Melcoin yazsam ne çıkar? 5 Melcoin. Bir şey çıkmaz bence ya. Bir şey çıkmıyor. Hiç çıkmaz. Hiç. Rejima'da da en aşağılarına çıkmıyor. Gerçi bu şeyde hiçbir şey yoktur ki. Oh. Kılıca bak abi ya. Red Fog Melon'a verelim. Buna, oha, onun eli orası mıydı? Sukuna'ya bıçak verelim, tamam. Nasıl bir hasar veriyor bilmiyorum. Korn yok oldu lan. Bu kadar güçlüyse bu Gojo Satoru'ya ne yapmaz? Gerçi Gojo Satoru döver ki lan bunu, bu bıçağı Satoru'ya. Deneyelim. Gojo Satoru'ya ne yapabilir ki en fazla yani? Kanka bunu mu yapardı? Gojo Satoru'nun kafası değil mi? Lan nasıl kan akıyor? Ben hala anlamadım da. İkisinin de bir şeyini yapacağım. Ben ismi. İlk Sukuna'nın iskeletini yapacağım. Gerçi ben bunu neden yapmıyorum? Bir tane acık. Bir tane daha acık. Yani. Aa, çok yakındalar. Gojo biraz çeksin. Geber bakalım. Başladı. Oo, oha, kemik değil ki bundaki. Osiyet. Bundaki kemik değil ya. Satoru'ndaki kemik. İç kanka. İçmiyor mu kanka? Al kanka. Yaptık.
Bunun kemiği nasıl? Normal insan kemiği ya. Bu Sukuna'nınki gibi değil. Sence bebek Gojo Satoru nasıl mı olur? Gel gösterelim. Ne alıyorsunuz? Kesiyorsunuz. Ay sana bebek Gojo Satoru. Babam nerede ya benim? Bana gayzini ne hurt me? Baba. Efendim. Ne bu? Ne? Sen peki? Arkada biri yok ya. Bir şey yok ki arkamda. Bakayım bir. Bağlamadım. Bir tane daha Gojo Satoru. Gerçi hiç Gojo Satoru'ya benzemiyor ama. Bu Vegeta'yı siliyor. İstediğimiz kişiyi siliyoruz. Ama o da siliniyor. Seni öldüreceğim. Çok iyi hasar verir ama kendisi ölecek tabii ki de. Zaten filmde de ölmüyor mu yani? Ama ben onsuz hikayeyi hayal edemiyorum kanka ya. Çocuk büyür. Melon Kaisen'deki küçük çocuk büyür. Ve babasının bir az seviyesi olur. Ve diğer seviyeye de ulaşır. Ama ben böyle tek savaşamam deyip dünyanın en güçlü oldu. Bunun hiç kimseye değmemesi lazım herhalde. Tamam, o zaman bitirelim. Buna ne oldu lan küçük bebek? Bebek gelmiyor arkadaşım. Neden? Çünkü bu yüzden. Gel bakayım. Ne oldu? Gelelim bakalım. Almıyorum hayatta. Bir bıçak bana hiçbir şey yapamaz. Ne oldu, öldün kanka ama.
Lan senin yüzünden ben de öldüm. Ben geri kendimi canlandıramam ama o bıçak çok güçlüymüş. Gördüğünüz gibi kesiyor her şeyi. İki kolum kopmaz mıydı? Arkadaşlar şöyle bir şey var bakın. Böyle oluyor. Böyle. Ve anını gene yeni vermeyeceğim. Anını gene yeni vermeyeceğim. Bir dakika. Büyük Gojo Satoru'nun mezarını yapıyorum. Ödüm vermeyeceğim. Şükür bir adım diyeceğim. Şimdi ise kills. Onun parçalarını birleştirmişler ama bir dakika. Şu an öyle bu. Yaşayamaz. Artık durdurarak yapmamız gerek. Ve ona değmemesi için yapıyoruz. Ve şunu alıyoruz. Şu an parmağımı görmeniz lazım arkadaşlar. Ve en sevdiği çiçeği koyuyorum. Kaktüs. Geldim bir kere geri vermeyeceğim. Şu mezarına ben mezarı kırarım ki. Yuştum ki. Tek kırabilecek mezarım belki de budur. Sonsuzlukla sadece insan öldürebilirim. Ama bundan her şeyi yapabilirim. Bitirelim şu işi. Davamı yaşatabilecek kapasitedeyim.
Çiçek. Ve bunları kıracağım. Aa! Bu şimdi yapan gelmiştir. Bu videoluk bu kadar olsun. Bye bye.